Yavru vatan Kıbrıs'ın vatan olması için şehit düşen askerlerden Albay Halil İbrahim Karaoğlanoğlu, Osmaniyeliler için ayrı bir anlam taşıyor. Öyle ki Şehit Albay'ın ismi şehrin en büyük parkına verilmiş. Bugün Kıbrıs Barış Harekatı ve Şehit Albay Karaoğlanoğlu'nu yakından tanıyacağız. Tarihler yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dördü gösterdiğinde Türk askerinin Kıbrıs'a çıkmasına karar verildi. Adaya ilk çıkacak kuvvet Osmaniye'de konuşlu ellinci Piyade Alayı'ydı. otuz dokuzuncu Tümene bağlı ellinci Piyade Alayı'nın komutanı Piyade Albay Halil İbrahim Karaoğlanoğlu, askerlerin baba gibi sevdiği bir komutandı. Heybetli, babacan, bilgili bu komutan alaydaki tüm askerleri adlarıyla bilirdi. Albay Karaoğlanoğlu ve ellinci Piyade Alayı, Osmaniyelilerin sevgi seliyle bir perşembe akşamı Kıbrıs'a yolcu edildi. Komutan görev yaptığı süre içerisinde Osmaniyelilerle çok sıkı bir bağ kurmuştu. Dönemin Osmaniye Belediye Başkanı Hasan Çenet, Şehit Albay'la son görüşmesini şöyle anlatıyor. Ankara'dan gelir gelmez ellinci Piyade Alayı'nın Kıbrıs'a doğru yola çıktığını öğrendim. Çok değerli dostum Albay Halil İbrahim Karaoğlanoğlu'nu son bir defa görmek istiyordum. Bu umutla araçla yola çıktım ve Ceyhan dolaylarında konvoya yetiştim. Karaoğlanoğlu'yla son kez orada görüştük. Büyük insan, büyük kumandan, sevgili dostum Karaoğlanoğlu, çıktığı bu yolun kendisine verdiği büyük gurur ve sevinçle gidip de dönmemek var demişti. ellinci Piyade Alayı adaya deniz piyadelerinden sonra çıkacaktı. Adaya gitmek için önce Mersin limanına gelen alayın askerleri gemilere binerken gurur doluydu. Kıbrıs Türk'ünü on bir yıllık zulümden, yüzlerce yıllık esaretten kurtaracaklardı. ellinci Alayın tüm taburları tertibat almış, deniz piyadeleriyle birlikte sıkı bir savunma alanı oluşturmuştu. ellinci Alayın görevi Şafak'la birlikte Girne yönüne taarruza geçmekti. Gece saat yirmi ikiyi gösterdiğinde Rum muhafız askerleri doğu yönünden saldırıya geçti. Batı ve dağ yönünden de çok şiddetli ateş başlamıştı. Albay Karaoğlanoğlu, yardımcısı Yarbay Cevdet Ayken, birkaç karargah subayı, hava irtibat subayları karargahta ateş altındaki birliklerden haber alıyorlardı.
Hiçbir Türk askeri geri çekilmemişti. Albay Karaoğlanoğlu subaylara biraz hava alalım dedi. Önde komutan, arkada Yarbay Cevdet Ayken ve hava binbaşı Fehmi Ercan kapının önüne çıktıkları anda bir patlama oldu. Geri tepmesiz bir top mermisi Albay Karaoğlanoğlu ve binbaşı Ercan'ı şehit etmiş, Yarbay Ayken'i ağır yaralamıştı. Albay Karaoğlanoğlu'nun naaşını temiz bir çarşafa sararak evin içine taşıdılar. Doğu kesiminde askerler savaşıyordu. Onlara bir şey söylenmedi. Ama karargaha yakın olan birlikler durumu öğrendi. Savaşta cengaver olan Mehmetçik, bir baba gibi sevdikleri komutanlarının şehadetini öğrenince yetim çocuklara döndü. O acıyla Rumlara ateş yağdırdılar. Bazıları sessizce, bazıları hüngür hüngür ağlıyor, bazı askerler hem ateş ediyor, bir yandan da dua ediyordu. Şafak söktüğünde Rumlar çekilmişti. ellinci alayın iki tabur komutanından kıdemli olanı alay komutanlığına atandı. Albayın eşi Necla Karaoğlanoğlu Osmaniye'deydi. Sabaha doğru lojmandaki telefon çaldı. Arayan babası gibi subay olan oğlu Kürşat'tı. Anne dedi, Ankara'ya gelmen gerek. Vatan için geçen bir hayat, Kıbrıs'taki mezalimi sona erdirme uğruna şehadete ermiş, Türk askeri kanıyla yeni bir tarih destanı yazmıştı. Şehit albay, ailesi ve silah arkadaşları tarafından Ankara'da son yolculuğunu uğurlandı. Osmaniye halkı sevdikleri ve saydıkları Halil İbrahim Albay için çok üzüldü. Yerel gazetelerde bu üzüntünün sonucu olan haberler yazılıyor, şehrin önde gelenleri taziye mesajlarında bulunuyordu. Dönemin Osmaniye Kaymakamı Tahsin Bilgen duygularını şöyle ifade ediyordu. İnsanların vatan ve milletleri için görev yaparken ölmesi elbette ki ölümlerin en yücesidir. Şehadetiyle yüreklerimiz acıyla yanarken ebedi aleme göç eden bu aziz ruhun önünde saygıyla eğiliyorum. Osmaniyeliler kahraman komutanlarını hiç unutmadı. Adını şehir merkezindeki parka, okullara ve kışlaya verdiler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı merhum Rauf Denktaş, iki bin beş yılında Osmaniye'yi ziyaret ettiğinde Şehit Albay Karaoğlanoğlu Parkı'nda bulunan anıtına çelenk bıraktı. Tarih yedi Ocak bin dokuz yüz yetmiş dört. Osmaniye Kurtuluş Bayramı'nı kutluyor. Tören alanında kürsüde bir albay konuşuyor. Bundan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri bir savaşa girişirse bu savaş, Türk topraklarında değil, düşman işgalinde bulunan topraklarda gerçekleşecektir.